Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda telif yiyeceğiz, o kesin. Çünkü arkada dolunay çalıyor. <laughs> Telif yememeye şansımız gibi bir şey yok arkadaşlar.
Belki telif de yiyemeyebiliriz.
Yemeyebiliriz bilmiyorum. Arkadaşlar bugün
Oha!
Zombie Strike oynuyoruz.
Onda.
Arkadaşlar oyunu birazcık zorlaştırmışlar, hiç oynamadık.
Bak.
Ve biz yeniden başladık. Yok, biz eskiden bu oyunda takılıyorduk diye.
Arkadaşlar benim şey bom, bomba cam doldurucum vardı.
Kanka bu arada yeni bir tane yer açıyorum ama normal açıyorum. The Mega Tower'ı oynamayalım bence. Retro City'de bir kolay oynayalım. O hemen yine. Kanka açtım, seni bekliyorum.
Kanka biri gel dolarsa dolarsa at.
Bu arada dur. Blur'u bulayım.
Tamam.
Yoksa açacağım. Demon diye bir şey. Dilor nerede?
At.
At birini.
At.
Dilor'u açacağım. Hatta dur şurayı kapatacağım. Şey yapacağım. Arkadaşlar ben üstümü değiştiriyorum. Ha, oyundaki karakterim.
Baba,
Şapkam. Aa! Oha! <laughs> Saç da çıkmış. Yüz çıkmadı ama.
Yok.
Arkadaşlar ben böyleyim bundan sonra. Oğuz'u bekliyorum. Burada Bozkurt diye birisi var. Ama aslında gerçek Bozkurt değil. Çünkü İ T S Bozkurt T R olması lazım. Hamza Berat Kola. Hamza Berat Kola. Kanka.
Arkadaşlar geldim, şu an oyundayım.
Bu arada elindeki silah güzel ya. Kanka. Gel bak ben bir play diyeyim. O ilk yeri açayım. Retro Easy açıyorum. Seni bekliyorum.
Baba.
Zaten karakterimi görüyorsun.
Darkin, Darkin Kefe T R.
En üstteki.
Evet.
Dur. Zaten burası kolay ya. Of, çok kişi olmasına gerek yok. O zaman çok çok az tecrübe puanı alıyor. İnşallah bu arada telif yemeyiz yani.
Arkadaşlar arkada dolunay çalıyor.
on saatte online diye bir video var.
Kesin bu videoda telif yiyeceğiz çünkü telif yeme şansımız bayağı çok. Arkadaşlar bence telif yemeyiz çünkü bu dolunay gerçek dolunay değil, on saat dolunay.
Yok ama hayır. Aslında evet lan, bunlar telif yemediyse biz de yemeyiz ki.
Ha.
Adamlar on saat dolunay yapmışlar. Dolu. Videonun adını şey yaparım bence. Zombie Strike. Dolunay keyifli zombi zombi avı.
Ya kanka gelemeyeceğim. Abi arkadaşlar ben kapatacağım.
Dur birazdan geleceksin. Ya birazdan geleceksin derken bir sonraki oyunda geleceksin değil mi?
Ha, abi.
Bombacı mülayim gelme.
<laughs> Arkadaşlar biz bombacı zombi'de bombacı mülayim diyoruz.
Arkadaşlar bu arada oyundaki karakterim cool ya. Elimdeki silah olması göstereceğim mi? Tek atıyor.
Arkadaşlar be, benimki de benimki de pompalı ama çok şarjörü var.
Ha şey ya, o R kırk dokuz diye bir silah var. O silah.
Arkadaşlar ben de kasmada tam oynanacak bir şey oyun.
Ha, biz bu oyunda eskiden ben kırk dokuz level falandım.
Ben
Oyunda akıyorduk. Elimde böyle efsanevi pompalı, kafamda efsanevi şapka.
plan vardı. Arkadaşlar ben bende de şey kü, şey var. Bu bu vardı ya. Hasta şeyi can doldurma şeyinin bombalı hali vardı. Bir de bombalarda bomba molotof molotof atıyordu.
Evdeki bomba molotoftu. Molotof, alevli. Bombacı mülayim gel peşimden, bombacı mülayim. Bomba versus bomba. Benim bombam güç. <laughs> Bombacım Musa. <laughs> Arkadaşlar bilerek durdum.
Herkes
Hiçbir şey yapmayacağım. Ha o patlayacağız.
kollar korkan insan insan
Aa ışınlama. O son ışınlıyor. Bu arada boss kanka senin şansın yok.
bak boş ver kafa.
Mimapa. Bu arada Oğuz bebeksizce söylüyor.
Ha?
Oğuz <laughs> Sıkar bu oyunun en kolay yapan şeyi ya. Ay boss öldü boss.
Arkadaşlar iki, iki dakikada boss öldü. Kanka bir de ben yapayım mı?
Böyle loot alalım.
Kötü kötü.
Ama Mert girerse atarız.
Kanka ben oynayabilir miyim şimdikini?
Neden?
Kanka ben de kasıyor ya.
Ya kanka gerek yok lütfen. Kanka geri bak.
Ki- Kanka ya
Sensiz video keyfi çıkmıyor.
Benim arkadaşlarım video çekince böyle diyordu.
E çünkü sensiz YouTube'un keyfi yok.
Sen video benle biraz kendi video çekemiyor musun?
Ya çekebilirim ama kanalda daha çok seni istiyorlar kanka. Ben bir yoruma baktım başka birisinin yorumuna. Aha bir Oğuz gelsin. Sensiz bir video yayınlamıştım, sildim. Şimdi de şey abi Oğuz yok. Ben kanalın aboneliğine girecektim, girmiyorum ya. Sen olmadan kimse o kimse izlemiyor kanalı.
Çünkü evet, bir anda gireceğim.
O zaman ben bir ses kapatayım videomu. Neyse. Şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar sesi tekrar açtım. Yumurtalar. Ha dişi. Arkadaşlar bir dakika.